Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçen dersimizde kartezyen koordinat sisteminde noktaların pozisyonlarını görmüştük. Şimdi ise programlamanın nasıl yapılacağı ile ilgili basit bir parça üstünde örnek takım yollarını, G kodlarını, M kodlarını oluşturmayı planlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi 100'e 100 ve 20 mm kalınlığında bir parçada şu şekilde bir yol oluşturmayı düşünüyoruz arkadaşlar. 2 mm derinliğinde. Bunun için basit G kodları nasıl yazılır? G kodları hazırlık nasıl yapılır? Bunlar üstünde konuşacağız arkadaşlar. Şimdi bu parçayı işlemek için sol tarafta bir orijin noktası belirledik. X'i, Y'si ve Z noktası olarak bu noktayı tespit ettik. Şimdi buranın üstten yani X ve Y'den bakacak olursak arkadaşlar böyle bir ölçülendirmesi mevcut. Şimdi bunun için öncelikle benim hazırlık kodlarını yazmam gerekiyor. Benim programımın bir adı olması lazım. Genellikle bu Fanuc tezgahlarda O harfiyle başlayıp 4 tane rakamdan oluşuyor. Örneğin 1, 2, 3, 4 veya 0, 0, 1 gibi. Bu bütün Fanuc tezgahlarda veya diğer kontrol paneline sahip tezgahlarda da bu program adını yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bunu kapatmamız lazım. EOP insert diyoruz. Noktalı virgül arkadaşlar. Bizim kontrol panelinde EOP ve insert tuşlarıyla bunu buraya, yani program satırına aktifleştiriyoruz. Ben sadece şu anda not defterinde size programın nasıl yazılacağını göstermek için bu şekilde yapıyorum. Daha sonra N10 diyoruz arkadaşlar. N dediğimiz nedir? N dediğimiz satır numarasıdır. Bu eski tezgahlarda yazılması gereken bir işlemdi, satırdı. Daha sonradansa bunu yazmaya gerek kalmıyor. Ancak biz yeni başlayacağımız için bunun yazılmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha sonra çevrimlere geldiğimiz zaman bazı çevrimlerde satır numaralarının yazılması gerekiyor. Oralarda bunları daha rahat bir şekilde kullanmak adına şimdiden yazmayı planladık arkadaşlar. Daha sonra orijin noktamızı tanımladığımız koordinatı yazıyoruz. Yani şuradaki 0, 0 noktamızın nerede olduğunu burada tanımlıyoruz. Bunu kontrol panelindeki sıfırlama alanında yazdığımız yer G54, 55, 56, 57 diye devam eden orijin noktası arkadaşlar. Yine her satırdan sonra satırın bittiğini göstermek için noktalı virgülü koyuyoruz. Bu alışkanlık olsun. Eski tezgahlarda bu gerekiyordu. Ancak yeni tezgahların bazılarında bunlara gerek yok.
Daha sonra N20 diyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz satır numaralarını 10, 10 artıracağım. Neden? Daha sonra ben eğer bir satırda bir şey unutursam ve araya eklemem gerekirse ne yapacağım? Buraya rahatlıkla bu kodları eklemek için ben bunları aralıklı yazıyorum. N20 satırında arkadaşlar çevrimlerin iptalini gerçekleştirmemiz lazım. Eğer bizden önce bir tezgahta çalışan birisi varsa ve çeşitli çevrimler kullandıysa bunları iptal etmeniz gerekir. Eğer iptal etmezseniz daha sonra tezgahta farklı sıkıntılar karşınıza gelebilir. Bunlardan G15, 19, X, Y, Y, Z gibi düzlemlerin iptalini kullanıyordu arkadaşlar. Daha sonra G17'yi yazıyorum. Ben X, Y düzleminde çalışacağım çünkü. Daha sonra G40 yazıyorum. G41, G42, G43. Telafilerinin iptali için yazdığımız bir kod arkadaşlar. Sonra G49'u yazıyorum. G80'i yazıyorum. Bunlar da değişik çevrimlerin iptalleri arkadaşlar. Yine G90, ben mutlak programlamaya göre bu programı yapacağım için G90'da buraya yazıp noktalı virgülü koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra N30 diyorum. N30 dedikten sonra takım belirlemem gerekiyor. Burada kesici takım olarak çapı 4 olan bir parmak frezi belirlemişiz. Bizim tezgahımızın magazininde kesicileri bağladığımız yere magazin diyoruz arkadaşlar dikişleme tezgahında. Magazindeki bu çapı 4 olan parmak frezi kaç numaralı göze bağlandıysa onu burada belirtmemiz lazım. Örneğin 7 numaralı göze bağladıysak veya takım numarası 7 ise T7 M6 diyoruz. Bu ne demek? 7 numaralı takımı çağır anlamına geliyor arkadaşlar. 7 numaralı takımı çağırdıktan sonra N40 satırında bu takımın boy offsetini, uzunluk offsetini vermemiz gerekiyor. Bunu da G43 ile yapıyoruz. G43 dedikten sonra hangi takımsa H7 diyoruz. Örneğin burada T1 ise H1, T8 ise H8 olarak bu değeri yazmamız gerekiyor. Bir sonraki satırda yine N50 dedim. Ne yapacağız? Kesicimize bir devir vereceğiz. Örneğin S2000 ile dönsün. Bunların hesapları var arkadaşlar. Kesme hızı formüllerine, devir formüllerine göre bunların hesabını yapıyoruz. Yine ilerleyen zamanlarda bunlardan da bahsedeceğiz. Daha sonra kesicimizi çalıştırdık. Yine aynı satıra bir de soğutma sıvısını açabilirsiniz. Bunun için kullanacağınız kod M08 arkadaşlar.
Sonrasında N60 diyoruz. N60 dedikten sonra da ilk noktamıza gideceğiz arkadaşlar. Örneğin burası 1 numaralı nokta olsun. Şuradan bir tane kalem alayım. Biraz ağırlıklandıralım. Rengimiz de mavi olsun. Şu yön neydi? X yönüydü. Bu yön neydi? Y yönüydü arkadaşlar. Örneğin 1 numaralı noktamız burası olsun. N60 G00 ile G00 neydi? Talaş kaldırmadan hızlı ilerleme. Yani önünde hiçbir şey yok. Tezgahın parametre ayarlarında maksimum hız veya tanımlanan hız neyse o hızla git demek. Sen parçada talaş kaldırmayacaksın anlamına geliyor. X yönünde 10, X yönünde 10, Y yönünde 10. Şimdi bir de burada arkadaşlar dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Bazı tezgahlarda rakamlardan sonra, sayılardan sonra nokta yazmanız gerekiyor. Bazılarında yazmanız gerekmiyor. Onu çalışacağınız tezgahın daha önceden yapılmış programlarına veya birkaç denemeden sonra veya single block'ta çalışarak bunu denemeniz lazım. Veya yazsanız da sıkıntı çıkmaz. Çünkü eski tezgahlarda nokta olması gerekiyor. Eğer nokta olmazsa <clears throat> onu farklı bir değer olarak algılayıp daha sıkıntılı sonuçlar doğurmaya neden olabiliyor. Ben şimdilik X10 olarak yazıyorum ama dediğim gibi nokta olarak da yazabiliriz. Hatta yazalım, el alışkanlığı olsun. Y10 nokta diyelim. İlk P1 noktamıza gitti. Noktalı virgül dedik. Ondan sonra hızlıca ne yapıyorum? N70 satırında parçanın üst yüzeyine yaklaşıyorum. Örneğin Z5. Z ekseninde parçanın yüzeyine 5 mm kalaya kadar yaklaştım. Nokta EOP insert dedim. N80 dedik. Daha sonra parçaya dalacağım artık arkadaşlar burada. Dalma hareketini G01 ile yapıyoruz. Veya G1 de diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Artık ben talaşa dalacağım. Yani arabayla giderken düşünürseniz önümüzde çukur var, tümsek var, araba var. Takip mesafesine uyarak belli hızlarda kullanmam gerekir. Burada da sizin çalışacağınız malzeme çelikse ona göre, alüminyumsa ona göre, polyemitse ona göre bir ilerleme hızı vermeniz lazım. Tabii öncesinde kaç milimetre dalacağız? Örneğin Z eksi, burada 2 milimetre dalınmasının yeterli olduğu söylenmiş. Z eksi ilk G1 hareketinden sonra F değerini yazmayı unutmuyoruz. F kesicinin ilerleme hızı. Kaç hızla gidecek? Talaşın içerisindeki hızlarda G01'i kullanıyoruz. Örneğin F 200 ile gidelim.
Ben şimdi bu değerleri S değerini ve F değerini rastgele veriyorum. Çünkü kesici belli değil, işleyeceğim malzeme belli değil. Parçanın içindeyim artık. N90'a geldim. G01'i isterseniz her satırda yazabilirsiniz. Veya daha öncesinde G01 yazdığım için bir sonraki satırlarda en sonki G kodu geçerlidir. Buraya yazsak da tekrar G01 G01 fark etmez. Ama gereksiz yere satırı değerleri arttırmış oluruz. Onun için ben yazmıyorum. X10 Y10 noktasında 2 mm dalmıştık. Şimdi X doğrultusunda ben şu koordinata gideceğim. 2 numaralı noktaya gideceğiz. 2 numaralı nokta için sadece X ekseni değişmiş. X ekseni değiştiği için sadece X'te gitmesi yeterli. Onun için gittiği noktanın ölçüsünü, koordinatını yazmam gerekiyor. Bu mutlak olduğu için burası 0 0 pozisyonu. 0 0 pozisyonuna göre bu tek yönlü oklarda başlangıç konumuyla gideceği nokta arasındaki mesafe. Yani 2 numaralı noktanın X doğrultusundaki uzaklığı 80 mm. Burada geliyorum. X 80 nokta diyorum. Daha sonra alt satıra geliyorum. N100. Ne yapacağım? Y doğrultusunda 3 numaralı noktaya gideceğim. Sadece Y'si değiştiği için Y yazacağım. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken nokta ne? Bütün ölçüleri mutlak ölçülendirmeye göre yaptığım için orijine göre yazmam gerekiyor. Burada 10 değeri var. 10 mm de burada Y değeri olarak 20 mm'yi yazıyorum. Sonra N110 satırına geldik. Bu sefer buraya gideceğim. 4 numaralı nokta X doğrultusunda değişmiş. X de nereye gitmiş? 90'a gitmiş. Sonra bir sonraki satırda 4 numaralı noktadan 5 numaralı noktaya gideceğiz. Y'de değişmiş. O zaman Y değerini yazmam lazım. Bakın Y ile arasındaki mesafe 55 olduğu için Y 55. Tabi burada nokta değerlerini de yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Yeni tezgahlarda sıkıntı çıkmaz ama yeni tezgahlarda sıkıntı çıkmaz ama eski tezgahlarda veya buna duyarlı tezgahlarda sıkıntı çıkabilir. Sonra 6 numaralı noktaya gideceğiz. Hangi doğrultuda? Bakın sağ sol X doğrultusuna gideceğiz. X de orijine göre uzaklığı 60. Geldim buraya X 60 nokta. EOP insert. N140. Sonra bakın bu doğrultuda Y doğrultusunda 7 numaralı noktaya gideceğim. 7 numaralı noktam Y'de 90.
N150. Bu sefer X doğrultusunda bu noktaya gideceğiz. 8 numaralı noktaya XD çakıştırıyorum. 10 nokta EOP insert. Yine şurada da noktayı unutmuşuz. N160 9 numaralı noktaya geleceğiz. 9 numaralı noktada Y ekseninde geleceğim. Y'de 80 nokta EOP insert N170 buradaydım. 10 numaralı noktaya gideceğim. X doğrultusuna gideceğim. X doğrultusunda 30'a gideceğim. X 30 nokta. N180 bu sefer Y doğrultusunda 11 numaralı noktaya gidiyorum. 45. Y ekseninde 45 gidiyorum. N190 N190'da 12 numaraya gideceğim. X doğrultusunda 10. N200 diyorum. Burada da geri başladığım yere geliyorum. Y 10 nokta. Şimdi tabi yazacaklarım buraya kadar değildi. Biraz daha yazmam gereken bazı değerler var. Kesici parçanın içinde kalmayacak. Bunu çıkartmamız lazım. Çıkartırken de G00 ile Z'de örneğin 50'ye. Artık ben işi bitirdim. Parçayı değiştirmem gerekli. Onun için kesiciyi yukarıya kaldım. Operatörün alması için biraz da ne yapacağım? Tablayı kendime doğru çekmem lazım. Tabi bunun öncesinde ne yapabilirsiniz? İş milini durdurabilirsiniz. N220, M5, hatta N230 soğutma sıvısını durdurduk. M9, N240 ile Y ekseninde Y'de örneğin 200'e geldim. Veya bu Y200 yerine G91, G28, G0 da denilebiliyor bazı tezgahlarda ama ben buraya yazmadım. Bazı tezgahlarda çalışıyor, bazılarında çalışmadığı için ben onu yazmadım. Y200'e geldikten sonra biraz daha operatöre yaklaştırdık. M30'da ne yapacağım? Programı sonlandıracağım. M30. Program bu kadardı arkadaşlar.
Şimdi programımızın doğru olup olmadığının kontrolü için adım adım yani single block'ta işleyeceğiz. Öncelikle G54 ile iş parçası koordinatımızın sıfırına baktık. N20 satırında güvenlik amaçlı iptal kodlarımızı yazdık. Daha sonra 7 numaralı takımı çağırdık. G43 ile boya offset'ini verdik. N50 satırına geldiğimizde S2000 ile devrimizi döndürmeye başladık arkadaşlar. N60 satırında X10 Y10 noktasına geldi. Sonra Z5 ile parçanın üstüne yaklaştık. N80 satırında parçaya 2 mm 200 ilerlemeyle G1 hızında daldık. N90'da X80'e gidiyoruz. X80'e gittikten sonra Y20'ye gideceğiz. Y20'ye gittikten sonra X90'a, Y55'e, X60'a, Y90'a, X10'a gidiyoruz. N160 satırında Y80'e geldik. X30'a gidiyoruz. Y45'e gittik. X10'a gittik ve Y10 yani başladığımız noktaya geldik arkadaşlar. N210 satırında da parçayı, kesiciyi parçadan çıkardık. Z50'ye gönderdik. M5'te iş milini durduk. M9'da soğutma sıvısını durdurduk. Ve Y200'de parçayı değiştirmek için park noktasına gönderdik. M30'da da programı sonlandırdık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar.